Ya kanka.
Abone olup like atar mısın lütfen?
Sadece chamber skill'leriyle bakalım ilk kill'imizi alabilecek miyiz? Oy, çok güzel aldık ilk kill'imizi. İkinci kill'imizi alabilecek miyiz? Buradan piklersin gibi ya, hadi pikle.
Adam modemi söktü götürüyor.
Evet, ikinci kill'imizi de aldık. Seni de seni de ah hayır. E ne yapacağım şimdi? Saklanayım. Saklanayım.
Arkadaşlar ben bir meşe palamutuyum.
Hayır hayır, dur dur dur. Burada burada. Yardım edin bana. La yardım edin.
Geliyorum.
Kay üstünden bıçaklayacağım onu. Ya bakalım Reyna ikinci piki isteyecek mi? Geldim yettim agalar, durun.
Ay kafamı sok.
Yardım aga, Spike burada. Kanka ne yapıyorsunuz orada ya?
Harbi oğlum.
Hadi. Hadi bir daha pikleyin. Oo, çok sert piklediler, geliyorlar. Ah, mermim bitti. Heal lazım bana. Yardım. Öldük ya. Adam hain pusu yapacaktım. Ee, operatörüm gelecek yakında. O zaman ne yapacaksınız?
Karşıdan gidelim B'ye.
Mantıklı. Öyle yapın. Ha, ben de buradan adamları vurayım. Bunu buraya atayım. Bunu da buraya atayım. Piklerini bekleyeyim. Kör atmadan çıkarlarsa ölürler. Körle çıktılar. Yine ölecekler. Evet, ben ölecekmişim belli oldu. <laughs> Ya hayır ya, her şeylerini bana attılar. Lan Sage ne yapıyorsun? At şu bolu. Sizi vuracağım ama ya, kafaya koydum. Hayır, kaçırdım ilkini. İkinciyi de kaçırdım. Ben çok kötüyüm. Geldin sen. Ya bunu da kaçırmayayım artık ya. Hayır. Arka geldi lan. Ben vururum onu.
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur.
Ya bloklama beni ya. Niye blok diyorsun ki Neon beni? Helal Kerem'im.
<laughs> Eyvallah.
Hayır ya, çözdü çözdü.
Ah be.
Kas ya.
Gel Kerem, sana ejder atayım. Beni arıyor adam.
Boş ver be.
Gel gel. Kanka silahı sen tutuyorsun hala. Geçti, sana geliyor buradan.
Sıkma ona o şeyi.
Ah be. Al Neon, kahramanca savaştın orada. Al lan al. Neon al al, sat onu.
Sağ ol.
Ne demek? Gördüm onu, gördüm onu, dur. Şurada Neon.
Gel.
Benim operatör bir tık kötü ya bugün.
Nice. Dayanamıyorlar ha. Chamber çok O P ya. Adamların Neon'u sıfır vurmuş. Sıfır da vurmazsın ya.
Buraya gelirken ne düşündün de buraya geldin?
Lan! Oğlum ne alaka? Adam burada. Ya neyi bekliyorsun orada?
Ah be.
Aa, adam diğer tarafa geçmiş, şaka. Arkanızdan, arkanız adam. Şimdi o piki size ben aldırtmaz mıyım? Heh.
Sizce nereden gelir bunlar?
Kanka ben buradan savaşacağım. Yılını hazırla Sage.
Ben de mid gideyim ben de kanka.
İhtiyacım olacak. Mid yok la burada. Mid neresi?
Ya mid derken işte var ya teleport.
Burada teleport da yok kanka. Ne diyorsun Allah rızası için.
Ya işte şu halatla karşıya geçiyorsun ya.
<laughs> Tamam olur.
Kabul mü?
Kabul kabul kanka.
Anlaşabildik mi?
Bildik, anlaşabildik.
Ya o değil de Chamber'ı nasıl oynayabiliyorsunuz ya? Çok zor bir karakter.
Ya sadece chamber skill'leriyle oynuyorum, fark etmedim. Oo geldim Sage yardıma, geldim geldim.
Hepsi burada.
Aa silahım bitti, silahım bitti. Ya adamlara dalga geçeyim bari, ne yapayım. Bakalım vurabilecekler mi ya? Şöyle bunny yapsam ha. Vuramıyorlar gibi. Ya bu hasta herif ya. Bu her yerdedir var ya.
Tabii efendim.
Evet buradaymış kanka, kantinde şurada. Harbi manyak.
Ben yine midden gidiyorum kanka, anlarsın.
Kanka kapat orayı, takıl ya, gel.
İyi kapatayım bari.
Gidiyorsun benden uzaklara. Hayır şuradan kapat bak ama. Şuradan. Oyna oyna. <laughs> Ya vurdu beni ya. Dalga geçiyordum adamlarla, ne güzel. Ya adam orada orada arkanızda.
Değil. Can.
Sağa git, çık çık çık.
Bekle öyle.
Helal.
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 Helal ha.
Ben şuradan bir pik alıp geliyorum. <laughs> Adam nasıl bekliyor orada? Kırıyor, burası burası burası.
Ben alacağım, durun.
Adamların base'i orada değil lan.
Aa.
<laughs> A F K değil ha.
Kazanır mıyız acaba ya?
Oğlum kazandık lan.
Adam doğru diyor ha.
Kanka oyna.
Hako çatışma kanka, geliyorum. Adam öldü ya.
Ya kanka.
Öldürdüm birini.
B'de deseydiniz çıkmayacaktım.
B'de mi?
Yani demes hayır A'dalar da
Ada ada.
Ee?
söylemeseydiniz çıkmayacaktım. Yüksek ihtimalle pusuyordum orada çanakta.
Oğlum ne yapalım, bizim suçumuz mu?
Ölürdüm.
Ee, sen var ya buradan çıkacaksın ya.
Otur sen otur.
Çözsenize çöz. Yok yok tamam, vurdum onu vurdum onu. Vurdum onu. Ha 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 ha. Nereye gidiyorsun lan?
Sage, ultini bana kullanacağıma söz verebilir misin?
Efendim. Söz.
Oğlum ben en çok vurdum, bana kullan.
Kanka izin vermiyorsunuz ki kullanmama. Çatır çutur kesiyorsunuz adamları.
Kanka huyun kurusun, var öyle huyum evet. Hadi lan.
Zaten dur iki, iki adam vurayım da baş. Gel bu.
Kanka adamlar B ya. Sage döndün. Aa A'ya giriyorlar, A'ya giriyorlar.
Kanka sen de bizi kukla yaptın ha. Bir yukarı bir aşağı.
Kanka ya, vallahi ya pardon benim hatam.
yüz dört vurmuşum adama.
Nereye gidiyorsun lan? Kanka kırsana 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 kırsana.
Helal be.
Arkan
Yürü yürü go. Go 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 go. Helal lan sana. Oğlum sen var ya harbi görev adamsın ha.
Beni intihara sürükledin.
Yo kim yaptı? Sage sen bunu hak ettin kanka, gel. Benle özel bir yere gel.
Yok sıkıntı yok ya, oyna.
Gel gel gel.
Ha özel mi? Ya yapıştır. E aslanım benim.
Gel gel buradayım oğlum, arkandayım, o ben değilim.
Ha, lan sen değil misin?
Smart mı oğlum?
Pardon. Ah canını yiyeyim senin.
Gel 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 gel.
Gel bakayım.
Smart mı oğlum smart?
Güzelliğe bakar mısın ya maşallah.
Nasıl?
Ben de ping çıktı ya.
Üf yanıyor baba.
Oğlum ne yaptın lan?
Hako yaktın bizi Hako.
Kanka arkayı kapatmamışsınız.
Hako ölünce kaldıracağım ben onu kanka.
Aga nasıl fısıldıyoruz bilen var mı?
O ne demek ya? Oy.
Arkadaşıma nasıl fısıldayacağım?
Elinize sağlık.
Kanka taba bas bir kere.
Ark-
İsmini yaz sonra.
Kapatayım mı?
On beş.
Kapat kapat amına koyayım.
Info var mı?
Kapatamadım ki.
Oy.
Kana kanalın ne kanka?
Ah vuramadım hayır. Biri sağda Allah. Neon öldün kanka, kusura bakma. Sova'yı bir baitleyeyim de görsün ya. Oha Sova'nın oka bak. Sova bana gelecek lan okun. Sova okuna okun geliyor.
Pardon.
Okun Allah katına gitti kanka. <laughs> Adamın drone attığı yere bak, kafayı yiyeceğim.
Hakkında hayırlısı olur bro.
Ha pustu yere bak.
Hadi gel eli alalım da bari oyun bitsin.
Operatörümü açabilsem alacağım elde. Şuradan birini vurursam açılıyor. Hadi açtım operatörü. Hadi açtım operatörü. Ya anneni.
Ya ben de ping var ya.
Ayıp ya.
Hako kaldırıyorum kanka seni, bekle.
Kaldır beni Neon, çık. Çık kaçın oradan kanka, kaldıramazsın beni. Ben öldüm. Neyse beyler ultim geldi.
İnanmış gibi geliyorlar ha.
Ultim geldi.
Bunlar
Allahsız beş bin paran var ya ama çekeyim.
<laughs> eyvallah eyvallah. Her dönemde ekonomi yapmak lazım.
Tabii canım. Demir ekonomi devri. Aha kanka aldık oyunu ya. Hop. Sen bir yat aşağı hop.
Nereden adam vuruyorsun abi sen ya?
Buluyoruz vuruyoruz.
Gel can basayım gel.
Geldim. Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık.